Merhaba, bugün Şenay Eroğlu Aksoy'un Sardunyaların Kışı metninden bazı alıntılara e, biraz daha yakından bakacağız. Bu parçalar bize oldukça yoğun, kişisel, hatta yer yer boğucu diyebileceğimiz bir iç dünyanın kapılarını aralıyor. Amacımız da buradaki temel duygu ve imgeleri sizin için biraz daha hani anlaşılır kılmak.
Evet, e, gerçekten de karşımızda yoğun bir metin var. Anlatıcının yaşadığı derin bir sıkışmışlık hali, bir yalnızlık e, ve kendini sorgulama durumuyla karşılaşıyoruz.
Evet.
Umudun azaldığı, bedenin sanki zihnin acısını taşıdığı, uykusuzluğun, şeyin o huzursuzluğun kol gezdiği bir atmosfer diyebiliriz.
Hı hı.
Zaten metin şeyle başlıyor. Tam teslim olunmuş gibi, başımı kaldırsam gökyüzü yok. Bu ifade bile tek başına e, o içsel kışın boyutunu hissettiriyor bence.
Kesinlikle. Özellikle o fiziksel duyumlar, onlar çok etkileyici, değil mi? Yani soğuk bir zemine dokunma hissi var, kapatılan pencerenin ardından içerideki sesi dinlemek diyor mesela.
Evet, evet.
Mekanlar ve beden sanki bu içsel sıkıntının birer uzantısı gibi. Hatta bir yerde e, yatakta görünmeyen bir bıçakla ikiye bölünmüş gibi hissettiğini söylüyor.
Çok güçlü bir imge o.
Bu da galiba zihinsel acının ne kadar somut, ne kadar bedensel yaşanabildiğini gösteriyor.
Kesinlikle bu somutlaşma çok kilit bir nokta bence de. Yazarın kullandığı o imgeler, yani zihinsel resimler diyelim, burada çok güçlü. Mesela şey diyor, beş parmağımı da deliyorum, avucumu açıp parmak uçlarımda boncuklanmış kırmızıya bakıyorum.
Evet.
Yani bu içsel bir kanama gibi acının neredeyse elle tutulur hale gelmesi.
Hı hı.
Ya da geceleri farelerin cirit attığı dehlizlerde gezinme korkusu. Bu sadece bir korku değil, aynı zamanda o uykusuzlukla birleşince hani tekinsiz bir atmosfer yaratıyor.
O tekinsizlik hissi, evet.
Evet, her an kötü bir şey olacakmış gibi o tuhaf, rahatsız edici duygu. Zaten uyuyamıyorum ama uyuyamıyorum diye tekrarlaması da bu çaresizliği iyice gösteriyor.
Bir yandan da bu kadar yoğun bir iç boğuşma varken diğer yandan gündelik hayatın e, çok sıradan detayları da var metinde. Annenin o kek mi anne sorusu <laughs> mesela ya da etrafa çeki düzen verme çabası gibi anlar.
Evet evet, o detaylar var.
Ama bunlar bile o karanlık atmosferde neredeyse şey gibi yabancı duruyor, değil mi?
Absürt duruyor biraz, evet.
Sanki dış dünyayla iç dünya arasında bir kopukluk, bir duvar var. Tıpkı o sardunyalar gibi. Ne diyordu? Mutfağa küçük bir sehpa atıp üstüne koydum ama su vermiyorum günlerdir.
Evet, o sardunya meselesi de önemli.
Yaşama karşı bir isteksizlik, bir Tür vazgeçmişlik sanki o ilgisizlikte.
Çok doğru bir tespit. Bu kopuş aslında daha derin sorgulamaları da getiriyor beraberinde. İçimde devinip durduğumuz bu hayat neden bu kadar acı çekelim ki? Sorusu tam da bu varoluşsal sancının e, merkezinde.
Hı hı.
Babasının ölümünü hatırlaması, biliyor musun babam öldü deyişi ve aile ilişkilerine dair o keskin yorumları, kadın anne, erkek babamı sevmiyor gibi.
Evet, o ifadeler de çok çarpıcı.
Bunlar sadece anı değil, aynı zamanda o içsel karmaşayı anlama, belki de nedenlerini bulma çabasının e, şeyin yansımaları. Kendi deyişiyle Azrail'i sözcüklerle besliyorum dediği bir iç hesaplaşma bu.
Ve bu sıkışmışlık hissi başka imgelerle de pekişiyor sanki. Hitchcock filmine yaptığı gönderme var mesela, hani Tippi Hedren'in kuşlar tarafından saldırıya uğradığı sahne.
Evet evet, Kuşlar filmi.
Onu hatırlatması ya da üzerindeki tişörtte uçmak tehlikeli yazması, mavi kuş baskılı tişört, bunlar hep bir tür kapana kısılmışlık ve belki de farkında olmadığı bir kaçma isteğini düşündürüyor.
Aynen öyle. Bir çelişki var orada.
Kendini ölü bir kuş kafası gibi hissetmesi de cabası, bu çöküşün ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Sanki tüm canlılığını yitirmiş, bir ağırlık olmuş gibi.
İşte tam bu noktada, yani tüm bu karmaşanın ortasında metnin sonlarına doğru çok kritik bir soru geliyor bence. O mu sevmiyor, yoksa sen mi sevmiyorsun şu anda kendini?
Evet, o soru çok kilit.
Bu soru sanki tüm o dış dünyaya, ilişkilere yansıtılan sorunların asıl kaynağına işaret ediyor olabilir mi? Yani acaba asıl mesele anlatıcının kendisiyle kurduğu o sorunlu bağ mı? Kendini bırakamaması, rahatlayamaması.
Kendini sevme meselesi yani.
Evet, kendini basitçe var olmanın getireceği bir sevince bırakamaması durumu. Bu metnin önemli düğüm noktalarından biri gibi geliyor bana.
Gerçekten de e, bu kısa alıntılar bile insanın iç dünyasında yaşadığı o kış mevsimini, o derin yalnızlığı, korkuyu ve kendini sorgulama halini çok canlı bir şekilde gözümüzün önüne seriyor.
Evet, çok canlı imgelerle.
O soğuk zemin, kapatılan pencereler, uzanıp da dokunamayan kollar, hatta hissedilmeyen bir beden, tüm bunlar o içsel durumun adeta fiziksel bir haritası gibi. Metin bize şunu düşündürüyor. İçimizdeki fırtınalar, bedenimizi ve etrafımızdaki dünyayı nasıl da kendi rengine boyayabiliyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu metinler evet rahatsız edici olabilir okurken ama bir o kadar da dürüst bir içsel yolculuk sunuyor bence. Okuyanı kendi iç dünyası üzerine, kendi deneyimleri üzerine düşünmeye itiyor.
Hı hı.
Belki de sizin için de üzerinde durulacak nokta şu olabilir. Kendi hayatınızda, ruh halinizin en zorlayıcı olduğu anlarda bedeninizdeki duyumlar veya etrafınızdaki fiziksel mekanlar bu durumu nasıl yansıttı? Ya da belki nasıl şekillendirdi? Bu metinler, bu zihin-beden-mekan ilişkisine dair oldukça şey, derinlikli bir kapı aralıyor gerçekten.